Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Demet Özdemir ve İbrahim Çelikol'dan yepyeni e, kamera arkası resimler paylaştım. Ve İbrahim Çelikol ve Demet Özdemir'in oynadığı dizi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisi biliyorsunuz Covid on dokuz nedeniyle e, ara vermişti. Ve şimdi çekimlere yeniden başladılar ve çok güzel özel çekimler devam ediyor. Herkesin beklediği e, yepyeni dizinin yeni bölümleri çekiliyor. İşte Demet Özdemir ve İbrahim Çelikol'dan kamera arkası çok güzel karelerle bizleri karşılıyorlar. Sizler de Demet Özdemir'i ve İbrahim Çelikol'u beğeniyorsanızsa ve Doğduğun Ev Kaderindir dizi hayranları dizini merakla bekliyorsunuzsa e, lütfen ekran başına. Yepyeni dizimizin yeni bölümleri başlayacak ve herkesin çok beğendiği ve e, çok muhteşem bölümleriyle devam. Evet arkadaşlar, sizler de izleyip keyif alacağınız bir dizi olacak. Ve daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve videomu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.